Resulü Muhammed Sayyidil Evvelin ve Meded ya Resulullah, Meded ya Sadat Ashab-ı Resulullah, Meded ya Meşayih Destur Mevlana Şeyh Fezza Şeyh Muhammed Hakkani Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Bu gece mübarek, güzel bir gece, Recep ayının birinci mübarek gecesi. Hem Regaib gecesiydi. Allah'a şükür çok bereketler, rahmetler Allah Azze ve Celle endirdi. Bu dünyaya isteyen alsın diye sabaha kadar melekler kim dua eder, kim ne isterse verin diye Allah Azze ve Celle bu meleklere emretmiş. Onlar da sabaha kadar bu şey yap, emri yerine getirdiler. Şeyh Babamız Şeyh Nazım Hazretleri derdi ki o Allah Azze ve Celle o rahmetini, bereketini endirir yeryüzüne, herkese, bütün insanlara endirir. İsteyen alsın diye. İsteyen alsın diye bakar. E, ya insanların çoğu haberleri yok ya hiç umurları değil. Melekler de bunlar isteyenler bu kadar. Bunlar ne yapalım? Çünkü her şey Allah Azze ve Celle meleklerin vazifesi odur. Rahmetleri, bereketleri endirsinler insanlara. Her şeye onlar vazifeleri odur. Onlar da bunlar bu kadar arttı bunlar. Bunlar ne yapalım? Allah Azze ve Celle geri verdiğini almaz. Onları da iste, isteyenlere dağıtın onlardır. Taksim edin. Alan alan yoksa alana verin. Al, isteyene verin. İstemeyen çoksa onlar yine onun için bize bu geceyi hürmet edenlere büyük bir rahmet, bereket oldu. Yani bunun E, faziletini görenler, bilenler e, bilir. Ötekiler dediğimiz gibi anlamaz. Anlamayan kendi kaybeder. Kendini bir şey zannedip de e, inkar eden, inkarla bir fayda elde edilmez. Allah'ın nimetleri gözümüzün önünde. Bunlar da görmediğimiz ama esas nimet bunlardır. Bunlar e, insanlar için ahirette esas e, lazım olan bunlardır. Vücudun herkes e, yer içer ama herkese de bundan da var, bu nimetlerden de var. Onu kabul eden faydalanır. Kabul etmeyen zarardadır, e, hüsrandadır. Onun için bu gece hem e, mübarek Cuma gecesi gene her zaman mübarektir. Onun fazileti devamlı vardır. Ha, bu geceler de ikisi beraber gelir Regaib gecesi. Çünkü Cuma gecesiyle Regaib gecesi tek olmuyor onlar. Onlar beraberdir. Onun daha fazla e, bereketi vardır. Yani bu Allah'a şükür bu geceyi de idrak ettik. Allah'ın, Allah Azze ve Celle'nin nimetlerini, bereketlerini üzerimize doya doya verdi Allah bize. Allah mahrum etmesin bu güzellikten, bu iyilikten. Bu cahil olmayalım. Hepsi akıllı zannediyor kendilerini, bir hayli şey yapıyorlar. Alimiz, okumuşuz, üniversiteler, üniversiteler hiçbiri e, fayda etmez. Fayda eden bu mübarek geceler, ibadetler, taatlar, Allah'a yakın olmak için bunlar lazım bize. Allah'a yakın olmak mühim, en mühim şeydir. Allah e, imanımıza kuvvet versin bu gecenin hürmetine. Çünkü iman en büyük e, kuvvettir bizim için. Allah ve minallah tevfik. El Fatiha.
Okunan şeyler de vardır. Bu okunan hatimler var, tesbihatlar var, ayetler, sureler var. Dünyanın her tarafından okunmuş. Onları Peygamber Efendimiz ruhu azilerine hediye ettik. Ali ashabına, cümle enbiya, evliya, asfiya, meşayihler ruhlar için, cümle bizim geçmişler ruhlar için, okuyanların da ne gibi hayır maksatlar varsa hasıl olsun, dünya ahiret saadeti için, hayırların gelmesi, şerlerin def olması için. Lillahi Teala'l Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâhe yedullah fevka eydîhim femen nekese fe innemâ yenkusu alâ nefsihi ve men evfâ bimâ âhede aleyhullah feseyutihi ecran azîmâ. Radînâ billahi rabbena bil İslam dîna ve bi seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen lena ve rasûleh. Seyyidina Şeyh Abdullah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani şeyhen lena ve mürşida vallahu ala ma nekulu vekil. Allahu, Allahu, Allahu hak. Allahu, Allahu, Allahu hak. Allahu, Allahu, Allahu hak. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufranek Rabbena ve ileykel masir. El Fatiha.